Şam'da ziyaretlerimize devam ediyoruz. Hazreti Hüseyin Efendimizin başının da buraya getirilip de sergilendiği Emevi Camii'ndeyiz. Sultan Selahaddin Eyyubi'nin mihrabı, estağfurullah, Sultan Selahaddin Eyyubi Hazretlerinin kabrini ziyaret ettik. Hazreti Yahya Aleyhisselam Efendimiz hemen caminin içerisinde onu ziyaret ettik. Hemen bu kapıdan bu tarafa çevir. Bu kapıdan içeride de Hazreti Zeynel Abidin Efendimizin namaz kıldırdığı mihrabı, Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetinden sonra getirilip de başının sergilendiği nokta, orada makamı, orayı da ziyaret ettik. Rabbim cümleye buraya gelebilmeyi nasip eylesin. Bu cami İslam tarihi için önemli ve bundan sonraki tarih için de önemli. Hazreti İsa Aleyhisselam Efendimizin de nüzulu buraya olacağı rivayetleri var. Bu tarafa gel başkanım. Bu tarafa gel, şöyle o minareyi de gösterelim. Meşhur beyaz minare burası. Tabii bizim biraz daha kısıtlı bilgilerimiz, çok araştırma yapamadık ama burası Hazreti İsa Aleyhisselam Efendimizin ehli sünnet kaynaklarında olan Hazreti İsa Aleyhisselam Efendimizin nüzulunun olacağı cami burası, Emeviye Camii. Hatta ulemanın çoğu da dördüncü harem. Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama bir, Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi iki, Mescid-i Aksa üç. Burası dördüncü harem. Beşinci harem de Diyarbakır Ulu Cami diyen ulema da var. Bazı Molla Fenari gibi alimlere göre de Bursa Ulu Camii beşinci harem. Dördüncü hareme gelmeyi de nasip eyledi. Şu ümmeti Muhammed'in sevincini de Gazze'ye ve Filistin'e, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne taşımayı Rabbim nasip eylesin. İnşallah bütün kardeşlerimizi mekanlara davet ediyoruz. Gelmelerini istiyoruz. Tabi yollar açıldığı zaman da Rabbim nasip eylerse biz seferler düzenleyip getireceğiz. Ben buna niyet ettim burada. Rabbim muvaffak eylesin.